Süren bir mesaiydi. Ardından AKP'nin sosyal medya düzenlemesi, AKP ve MHP'nin diyelim birlikte sunduğu sosyal medya düzenlemesi meclisten geçmiş oldu. Sansür olarak değerlendiriyor muhalefet. Sosyal ağ sağlayıcısı şeklinde yeni bir tanımlama getiriyor kanun. Bu kanun geçtikten sonra o ne anlama geliyor işte? Aslında hali hazırda uygulanan o yaptırımlar yetmiyor muydu? Biraz da işin bu kısmını konuşacağız. Gelecek Partisi İletişim Başkanlığı Genel Başkan Yardımcısı Neslihan Çevik bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Çevik, yanlış söylemeyeyim. Evet, düzenleme yasalaştı dedik. Genel kurulda kabul edildi. Şimdi maddeler üzerinden bir gidelim tabii ilk etapta. Şimdi yurt dışı kaynaklı ağ sağlayıcı temsilci bulundurmak zorunda diyor bu kanun.
Evet.
Niye önce niye böyle bir şeye ihtiyaç duyuldu sizce?
Şöyle başlayalım isterseniz. Bu üzerinde değişiklik yapılan 56-51 sayılı kanun, işte bugün bunun muhtevasını konuşmadan önce belki şu duruşumuzu koymamız lazım. Aslında online dünyayla, yani bu şebeke ağı dediğimiz, işte ağ şebekesi dediğimiz dünyayla fiziksel dünya arasında suçlara karşı tutumumuz konusunda hiçbir fark olmaması lazım. Yani online'da da işlenen bir suç, fiziksel dünyada işlenen bir suç kadar önemli ve bunu işte engelleyecek ve suç işlendiği zaman cezasını verecek unsurların hepsini ciddiye almamız lazım.
Yok muydu şimdi onu uygulayan bir durum?
Şimdi oraya gelelim. Peki şu anda bu 56-51 bununla ilgili, yani online'da işlenecek suçlarla ilgili bize gerçekten de yeterli olacak mı? Ve bundan sonra nasıl bir online dünya bizi bekliyor diyelim. Şimdi 56-51 aslında yeni bir yasada değil. 2007 yılında aslında bu kanun var ve 2007'den beri sürekli bu kanunla ilgili çeşitli değişiklikler getirilmeye çalışılıyor.
Evet. Hı hı.
Hatırlarsınız işte Wikipedia kapatılmıştı, Google Sites kapatılmıştı. Hemen parantez açalım. Google Sites neydi? Sizin benim gibi mühendis olmayan insanların, kod yazmayı çok iyi bilmeyen insanların kendi sitelerini açabildikleri bir platformdu. Buradan para kazananlar vardı, işte kendini ifade eden, işte sanatsal ifadelerde bulunan insanlar vardı vesaire. İşte sonra YouTube kapatıldı, Twitter kapatıldı vesaire ve gerek Anayasa Mahkemesi'nce gerekse de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nce aslında bu 56-51'in 8. maddesi özellikle bir kınama ve burada bir dikkate davet vardı. Çünkü bu bireysel özgürlükleri zaten hali hazırda altını oyan bir şeydi. Dolayısıyla 56-51 başlangıç itibariyle zaten sıkıntılı bir yasaydı. Peki bu dedik ya hani 2007'den beri bir sürü değişiklikler. Peki bu değişiklikler iyileştirici yönde miydi? Yoksa aynı yapının daha da sabitleştirilmesi yönünde miydi? Maalesef ikinci yöndeydi. Şimdi burada da tabii karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Burada gerçekten amaç, yani bu değişikliklerle amaç suçlarla mücadele etmek mi? Yoksa bireysel ifadeleri biraz daha sansürlemek, biraz daha devleti toplum karşısında güçlendirmek ve hatta bireyi neredeyse sıfıra indirmek. Bir de bir taraftan da Hükümetle ilgili hükümet kendisi ne istiyorsa onu okumak mı burada amaç? Şimdi bunu şey yapmak lazım. Şimdi öyle gözüküyor aslında baktığımız zaman muhtevası da, ama tabii ki hükümet diyecek ki hayır öyle değil, Alman modeli. Yani bu
Alman modeli diye ifade edildi çünkü.
öyle ifade edecek. Niye? Çünkü işte Almanya demokrasinin, özgürlüklerin olduğu bir ülke, Batı bir ülke, yani Batı ülkesi. Dolayısıyla orada zaten böyle kötü bir şey olmaz. Biz de işte Alman modelini yapıyoruz. Dolayısıyla kimse hani eleştirecek bir şey yok. Şimdi burada da iki mevzu var aslında. Bir tanesi şu, Almanya'nın kendisindeki, yani bu 2017 yılında bu arada bu Almanya'da bu yasa geçti ve 4 tane büyük muhalefet partisi bu yasaya kesinlikle karşı çıkıyor. Alman vatandaşlarının kendisi bunu zaten kabul etmiş değil ve Merkel son zamanlarda da bu yasayla ilgili değiştirilmesi gereken şeyler olduğunu kabul etti. Bu bir. İkincisi, Alman modelini benimseyen diğer ülkeler kimler? Bir ona bakalım. Yani madem bu kadar demokratik bir ülkenin bu kadar önemli bir yasası, Singapur, Filipin ve Rusya. İkincisi bu. Üçüncüsü, niye gidip de Almanya'dan şuradan buradan bir model ihtiyacı içindeyiz? Yani bunu da bir sormamız lazım. Dördüncüsü de bizimki zaten hali hazırda kötü olan, yeterince iyi olmayan bu Alman modelinden de kötü. Şimdi Türk modeliyle Alman modeli arasında bir iki benzerlik var ama farklılıklar daha fazla. O farklılıklardan arzu ederseniz bahsedelim.
Nedir mesela? Evet, yani bizde daha mı katı şu anda?
Şimdi tabii şimdi öncelikle aslında ortak olan iki şey var. Biraz önce siz aslında başta söylediniz. İşte sosyal ağ sağlayıcılarının yerel müdür veya yerel temsilci bulundurma zorunluluğu. Bu iki ülkede de var. Almanya'da da var, Türkiye'de de var. İkincisi, suç teşkil eden içerikler kaldırılmadığı ve anında müdahale edilmediği takdirde de bir para cezası. Bu da iki ülkede var. Peki şimdi Almanya'da olmayıp da bizde olanlar neler? Dolayısıyla muhtevayı biraz daha derinlemesine konuşalım. Şimdi birincisi, Türkiye'deki para cezası idari para cezasına ek olarak adli para cezası şeklinde tahayyül edebilir. Çünkü mevcut para cezaları katlanarak katlanarak büyüyecek. İşte 30 günde şöyle, 90 günde şöyle vesaire. Peki ne olacak? Sen diyelim ki bir yerel temsilci buraya atadın. Fakat şirketinde atıyorum Vimeo veya işte Netflix veya işte Twitter. Diyelim ki yerel şirketin parası yok veya buna bir bütçe ayıramıyor. O zaman ne olacak? O yerel müdür o parayı ödeyemediği için hapse girme riski altında kalacak. Bu Almanya'da yok.
Adli kısmı da olacak işte.
Aynı şekilde yabancı şirketlere de geçerli. Belki adam diyecek ki ya Türkiye'yi zaten ben gözden çıkarıyorum diyecek. Ne olacak? O yerel müdür gene hapse girme ve kafasında bir sopayla, hatta bir baltayla çalışıyor olacak. Peki bunun bir sonraki adımı ne? O zaman bütün içerikleri kontrol etmeye başlayacak. Devlet ne istiyorsa, hükümet ne istiyorsa, kamu kuruluşları ne istiyorsa onun dahilinde hareket edecek. Dolayısıyla bireysel alanda bizim özgürlüğümüz iyicene kısıtlanmış olacak. Şimdi ikinci fark, Birinci fark buydu. Şimdi ikinci hak itiraz hakkıyla ilgili. Aslında bizde de var, bir itiraz hakkı tanınıyor. Fakat Almanya'daki modelde bu itiraz hakkını bağımsız bir panel değerlendirecek. Peki Türkiye'de bunu kim değerlendirecek? Yani BTK mı değerlendirecek? Bağımsız bir panel kuracağız deseler bile kim bu bağımsız panel? Yani buna hani ne kadar <laughs> aynen ne kadar bağımsız olacak?
Bağımsız, ne kadar bağımsız olacak diyelim ya da.
Devam ediyoruz, daha farklılıklar var. Bir diğer farklılık da ki bence en önemlisi bu. Şimdi burada şöyle bir ayrım yapılması lazım. Bir yer sağlayıcılar var, bir de içerik sağlayıcılar var. Şimdi Ağustos ayında RTÜK geçen sene bir mevzuat çıkardı. O mevzuat şununla ilgiliydi. İsteğe bağlı olarak yayın yapan online platformlarla ilgiliydi. Şimdi bu 56-51 bu mevzuatla beraber bunları da kapsıyor. Bu şu demek, yani sadece Twitter, Instagram, Facebook değil, Netflix, Blue TV, Vimeo veya işte avaraj bir blogger diyelim ki yemek tarifleri paylaşıyor veya işte ne bileyim sanatsal bir şeyler paylaşıyor veya toplumsal kritikler yapan bir akademisyen. Bunların hepsinin artık içeriklerinin kontrol altına girmesi demek. Bu da Almanya'da yok. Anlatabiliyor muyum? Yani burada çok geniş kapsamlı.
Yani pek Alman modeli değilmiş aslında yani baktığımızda.
Yani evet, yani evet tabii.
Hatta VPN'e de yönelik vardı. MHP'den böyle bir açıklama gelmişti.
Evet.
Onun da kaldırılması, engellenmesi diyeyim.
Şimdi şöyle tabii orada başka, şimdi VPN'i öyle yaparsa başka bir hack çıkacak ortaya. Bu teknoloji dünyası. Zaten şimdi oradan oraya geçecektim aslında. Yani teknoloji dünyasını siz böyle geleneksel kafayla işte normal bir basın evi, işte, kitap yayınlayan bir yeri kontrol ediyor gibi edemezsiniz. Çünkü bu deniz derya, yani hani ucu olmayan sonsuz bir dünya düşünün. Bilmem kaç milyon parametreyle hareket eden bir alan burası. Dolayısıyla bugün bunu yasaklarsın, yarın oradan o çıkar. Yani dolayısıyla burada hani bakış açısı yasaklama olmamalı zaten. Bu zaten yanlış. Ya bu toplumun her türlü sektörüyle ilgili olarak yanlış ama özellikle teknolojide yanlış. Çünkü yasaklayacağın şeyin alternatifini 2 gün içinde üretecekler. O anlamda da mantıksız ve rasyonel değil. Şimdi bir şeyden daha bahsedeyim, bir farktan daha bahsedeyim. Normalde tabii kamu kuruluşları ve devlet yargıya tabidir. Fakat burada şöyle bir şey olacak. Mahkeme kararı olmadan paylaşmış olduğunuz içerikleri kamu kuruluşları, kim bunlar? Bakanlıklar olur, Diyanet olur, Spor Loto olur, RTÜK olur, neyse. Mahkeme kararı olmadan bunlar sizin yapmış olduğunuz içeriklere karışma hakkı elde etmiş olacaklar. Gene ne oldu? Gene bireyle devlet arasında uçurum.
Evet.
Gene kocaman bir devlet, cılız bir toplum ve neredeyse yok sayılan bir birey.
Orada bir kalalım. Devam edeceğiz tabii. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca son durumu aktarıyor. İzleyelim.
3. Bu bayramda makbul olan ziyaret yüz yüze ziyaret değildir. Bayramlaşmalar mümkün olduğu kadar telefonla yapılmalıdır. Eğer ziyaret koronavirüsün hayatımıza girmediği günlerde olduğu gibi yüz yüze gerçekleşecekse kişi sayısı az, ziyaret süresi çok kısa tutulmalıdır. 4. Başka aile ve konukların bir araya geldiği kurban yemekleri verilmemelidir. 5. Yoksullara, komşulara et dağıtılacaksa çok dikkatli olunmalıdır. Bu bayramda merhamet ve iyiliğin ikinci anlamı kendimizi ve toplumu korumaktır. 6. Bayram günlerinde bir araya gelmek eğer zaruri ise açık ortamlar tercih edilmelidir. Evinizin bahçesindeki buluşma, evin içindeki buluşmadan daha güvenlidir. 7. Eğer eve ziyaretçi alınmışsa ev havalandırılmalıdır. 8. Bayram boyunca hasta ziyaretinden uzak durulmalıdır. 9. Bütün bayram boyunca dikkat edeceğimiz en kritik hususlardan biri ise şudur. El öpmeyi, el öptürmeyi, tokalaşmayı, sarılıp öpüşmeyi gelecek bayramlara erteleyeceğiz. Bugüne kadar uyduğumuz bu kuralı eğer terk edersek karşılaşacağımız sonuçlar tahmin edilebilir. Aziz vatandaşlarım, bu Kurban Bayramı hep birlikte vereceğimiz bir sınavdır. Bu Kurban Bayramı hayatımızda el öpmediğimiz, birbirimize sarılmadığımız ikinci bayram olarak yer alacaktır. Bu içimizde bir burukluktur ama olması gereken budur. El öpme, kucaklaşma, el sıkışma geleneğimizi gelecek bayramlara erteleyelim. Gelenekler hayatın devamı için vardır. Güzel geleneklerin bu bayrama mahsus terkinde maksat sağlığa hizmettir. Bildiğiniz gibi baştan itibaren yapılan değerlendirmelerde Kurban Bayramı'na yönelik kısıtlama gündeme getirilmemiştir. Fakat size kısıtla geçirdiğimiz Ramazan Bayramı konusunda ise bilgi vermek isterim. Ramazan Bayramı döneminde uygulanan kısıtlamaların tamamı düşünüldüğünde 10 gün sonraki sonuç günlük vaka sayılarında %15 azalma olmuştur. Ayrıca aynı tarihler dikkate alındığında entübasyona giren günlük hasta sayısında %21,